Sevgili seyirciler merhaba, mutlu geceler diliyoruz. Başlama vuruşunda sizlerle birlikteyiz. UEFA Avrupa Ligi'nde temsilcimiz Galatasaray E grubunda Lokomotiv Moskova ile İstanbul'da oynadığı maçta 1-1 berabere kaldı. 43. dakikada Feghouli ile öne geçti. Sarı Kırmızılar 72. dakikada Kamano Lokomotiv Moskova'nın golünü attı. Galatasaray puanını 8'e yükseltti. Hemen gruptaki bir son duruma bakalım. Galatasaray Lokomotiv Moskova maçı 1-1 sona erdi. Grubun diğer iki takımı Marsilya ile Lazio saat 23'te karşılaşacak ve bu sonucun ardından Galatasaray 8 puanla yine zirvedeki yerini koruyor. İkinci sırada Lazio 4 puanda, üçüncü Marsilya'nın 3 puanı var. Bir kez daha belirtelim, bu iki takım saat 23'te mücadele edecek ve Lokomotiv Moskova 4 maç sonunda 2 puan elde etti ve saat 23 itibariyle diğer temsilcimiz Fenerbahçe'de D grubunda Antwerp'le karşılaşacak. Onu da bir kez daha vurgulayalım. Alp Pehlivan, Mustafa Sapmaz'la beraberiz. Bugün iki bölümümüz olacak. Evet. Şimdi kısa bir bölüm, ardından yine Dakika Skor, İbrahim Kırkayak, Tarık Üstün ve sonrasında maç sonunda yine daha uzun bir yayında sizlerle beraber olacağımızı hatırlatalım. Hocam neler söylersiniz? Bir birlik bir skor. İkinci yarı özellikle nefesleri kesti, gerçekten ilginç bir maç oldu.
Aslında maçın başından sonuna kadar ama sadece ikinci yarının başlangıcında kalesinde golü görene kadar 73. dakikaya kadar kendi alanında sıkıntı yaşayan bir Galatasaray vardı. Ama oyunun genelinde belki de tarihi farkı kaçıran bir Galatasaray var. Son vuruşlar ve sondan bir önceki final paslarında yaptığı hatalar Galatasaray'ın maçı 1-1 berabere bitirmesine sebebiyet verdi. Kazansaydı şu anda 10 puan yapacaktı. Lazio'nun galibiyetinde grubu ikinci bitirmeyi garantileyecekti son iki maç kala. Marsilya'nın galibiyetinde de yine beraberliğe veya bir puana birinci olarak, ikinci olarak çıkma şansını devam ettirecekti. Yine şansı devam ediyor ama elinize böyle bir fırsat gelmişken mutlaka değerlendirmeliydiniz.
Tabii öyle bir noktaya geldi ki kaybedebilirdi de. Bir taraftan da sıkıntılı pozisyonlar yaşandı son dakikalarda.
Kaybedebilirdi de çünkü ikinci yarıda özellikle son 25 dakika, 20 dakika diyeyim abartmayayım uzatmalarla beraber gittiği, rakip kaleye gittiği her atakta gol pozisyonu yakaladı ve değerlendiremedi ve de çok basit hatalarla kaçırdı. Umarım bu gruptan çıkma yolunda burada kaybedilen bana göre 2 puanı Galatasaray aramaz.
Evet. Sevgili Mustafa Sapmaz, sen neler söyleyeceksin? Özellikle ikinci yarıda git gelin çok fazla olduğu, orta alanların oyundan düştüğü, hemen her pozisyonun bir gol fırsatına dönüştüğü ilginç bir maç oldu. Çok farklı bir oyun oldu.
Yani katılıyorum, enteresan. Yani tarihi farkı kaçırdı Galatasaray. Net hocamın söylediği gibi. Ama bir taraftan son bölümde Muslera bu bir puanı kurtardı.
Evet.
Tabii, tabii, tabii.
Yaptığı kurtarışta. Yani ikisinin arasında gelgiti inanılmaz fazla olan bir maç.
Çünkü bir ara sağ kanatlarından da ikinci yarıda etkili ataklar geliştirdiler.
Evet. Ya bu Galatasaray şunu
Smolov'la.
Evet.
gösterdi. 4 maçın sonunda Hızlı, rakip kaleye çabuk giden, orta sahada çok fazla pasla uğraşmayan, ceza sahasına girmekte zorlanmayan ve sonuç almaya yakın takım görüntüsünde net bir şekilde.
Deplasman oyunu gibi değil mi?
İçeride dışarıda bunu Avrupa Ligi'nde bence çok iyi kullanacak. Bu çok doğru. Ama bu maç gösterdi ki bazen aktif dinlenebildiği bir oyuna da dönebilmeli.
Yani tempoyu da düşüreceği, biraz daha pası orta alanda özellikle fazla yapacağı bir oyunu da oynayabilmeli.
Tabii ya bu grup için belki yeter, grup maçları için yeter ama hocanın bütün sözleri aslında hani Ocak ayında transfere işaret ediyor, gruptan çıktıktan sonraya bakalım diyor.
Sonrası için.
Oradan çıktıktan sonrası için Galatasaray'ın şansı var. Şansının fazlalaşması için bence net bir şekilde bu oyuna o aktif dinlenebildiği, topa sahip olabildiği oyunu eklemesi gerektiğini gösterdi bu karşılaşma.
Mustafa'nın tespitine sonuna kadar katılıyorum. Yani rakibinizin sizin işte 46. dakikadan 73. dakikaya kadar size baskı kurduğu, tempoyu arttırdığı dakikalarda sizin biraz daha topa basmanız, biraz daha pas oyunu oynamanız gerekir ki hem rakibinizin ritmini, temposunu düşüresiniz hem de topa daha çok sahip olasınız. Bir dediğin gibi aktif dinlenme geçsin. Ama Galatasaray bu pas oyununu inanılmaz bir şekilde belki de çok fazla dokunuşlarla rakip ceza alanı içinde yapıyor.
Evet, doğru.
Yani rakip ceza alanına topu taşıyana kadar geçiş oyunu, ceza alanının içinde pas oyunu.
Kanatlardan hızlı oyuncularıyla çok çabuk taşıyarak topu ceza sahasına.
Yani tabii evet göze hoş geliyor. Bir pas daha, bir ikiye bir daha, bir duvar pası daha. Neredeyse gol çizgisinin üzerinde 2'ye 1 yapacak bir Galatasaray. Göze inanılmaz hoş geliyor ama hakemin eli kalkıp düdük çaldığında tabelaya bakıyorsunuz 1-1. O zaman onlar unutulabilir.
Bu arada istatistikler varsa onlara da göz atabiliriz. Dediğiniz gibi ilginç de bir maç oldu.
Ben unuttum, Mustafa çok iyi hatırlattı. 84. dakikada Muslera'nın iki pozisyon üstteki özet geldiğinde izleyicilerimize göstereceğiz. Yine inanılmaz kurtarışı var. Bir metrelik bir mesafeydi değil mi Mustafa?
Tabii tabii yani oradaki
Oradaki çabukluk iki pozisyonda birden.
ki hani Muslera'nın sezon başı performansına bakarsak eleştirilen bir performans bu maçın içerisinde o performansın yükseleceği işaretlerini gösterdi.
Evet. Ama son maçlarda zaten toparlanmaya başlamıştı değil mi?
Evet, yani klasik Muslera görüntüsünü vermeye başlamıştı. Rakibi de tebrik etmek gerekiyor. Hiç maçı bırakmadı. Hep skoru kovaladılar. Hatta son 10 dakikada aşırı bir gerginlik, maç sonunda da bağlantı gidene kadar aşırı bir gerginlik sağ kenarında ve sağ içinde inanılmaz bir pozisyon oldu. Ama şunu söyleyeyim, maçın hakemi asla ve asla bu arenaların hakemi olmadığını gösterdi. Böyle bir maçın altından kalkamıyorsa bunun üstünde risk eşiği yüksek bir maç bir daha alamaz.
Çünkü kontrolü kaybetmeye başladı.
Yani Lokomotiv Moskova'nın maçı 11 kişi tamamlaması hakem mucizesidir bana göre.
Kartlarla ilgili olarak çok tartışılacak pozisyon oldu.
Bilmiyorum Mustafa ne diyecek bu konuda ama.
Yani oyunun son bölümündeki gerginlik sadece maçın iki tarafa da gelgit olmasından kaynaklı değil, biraz hakemin maç içi tavrı, faul kararları, kart uygulama kararları bence iki takım oyuncularını da gerdi.
Bu arada istatistikler de geliyor ekrana. Onları da hemen bir aktaralım. Maçın röntgenini çektiğimizde %50-50 toplu oynama oranları. 11 şut çekmiş Galatasaray, 1'i isabetli. Rakip 13 şut çekmiş, 5'i isabetli.
Evet.
Başarılı paslarda 289 pas başarılı Galatasaray, 288 Lokomotiv Moskova. Pas başarı yüzdelerinde de %79'luk bir eşitlik söz konusu. Galatasaray 4 korner kullanmış. Lokomotiv Moskova'nın 7 korneri var. Galatasaray 13 orta denemiş, 4'ü isabetli. Lokomotiv Moskova 17 ortada 7 isabet sağlamış. Galatasaray 4 faul, rakip Lokomotiv Moskova 7 faul yapmış. İki takım da ikişer kez offside'a düşmüş. Şimdi burada isabetli şutlar anlamında bir Moskova'nın artısı görünüyor.
Bunu şöyle ifade edelim. Yani toplam şut Galatasaray'ın 11, isabetsiz şut olarak 10 tanesi gözüküyor. Bir tanesi isabetli, o da Feghouli'nin attığı harika bir gol.
Evet.
Harika bir vuruş. Ama şunu da net söylemek lazım. Bu isabetsiz 10 tane şutun en az, Mustafa abartıyorsam sen beni düzelt, 7 tanesi kaleye çok yakın geçen.
Evet.
Yani kaleyi hani yürekleri ağza getiren gol oldu.
Net gol fırsatları diyebileceğimiz pozisyonlar.
Tabii gol fırsatı, bunu net söyleyebiliriz. Onun için yanıltmasın. Bir de faul sayıları, toplamda 11 faul bu maç için hakemin çok avantaja bıraktığı, oynattığı fauller değil, karar veremediği, tereddütte kaldığı faullerin sayısı çok fazla.
Bu arada toplamda ki faul sayısı, orada bir ufak değişiklik oldu.
Oldu mu? Heh.
30 faul. Evet.
Tamam, şimdi oldu. Çünkü 11 faullük bir maç değildi.
11 Galatasaray,
Onun için dikkatimi çekti.
19 Lokomotiv Moskova.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Onu da hemen belirtmiş olalım.
Yani oradaki 10 isabetsiz şut dediği gibi hocam zaten isabetli hale gelse o konuştuğumuz tarihi farka giden yani
Evet.
Evet.
iç sahada yüksek skorlu bir maça geçerdi.
Çünkü hepsi önemli fırsatlardı.
Bunu da düzeltmesi lazım tabii. Yani ceza sahasının içerisinde şimdi özetler geldiğinde ikinci bölümde konuşuruz muhtemel. Orada bir pozisyon var ki artık pası denemeyi bırakıp o sakinlikle şutu da daha iyi kullanmak gerekirdi.
Şutu dedim.
Bazen şutu kullanırken bu sakinliği de kaybettiğini söyleyebiliriz.